Benim velayetimin üstünü örttüler. Tıpkı bir kuyunun içinde su olup insanlardan onu saklamak gibi. Bir kuyuda su var, insanlar da o suya muhtaç ama üstünü örtüyorsunuz. Evet. İşte bu velayeti de insanların hepsinin ihtiyacı var. Siz dediniz ki Gadir Hum'da şöyle bir ibare var. Orada ey iman edenler ifadesi yok. Orayı birazcık açmanızı isteyeceğim.
Evet, burası çok önemli. Orada ey iman edenler, ey Müslümanlar ifadesi yok. Ya meaşirun nas, ya eyyühen nas da demiyor. Devamlı her cümlenin neredeyse başında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem o bir saatlik hutbesinde bunu devamlı tekrarlıyor. Ey insan topluluğu, ey halk topluluğu anlamlarına gelir.
Hı hı.
Şimdi tabi tercümelerde Arapçada olan kelimeyi ne kadar açıklayabilir, sözlük karşılıkları olur. O ifadelerle manalandırmak kendi dilimizde önemli bir şey. Yani bu şekilde ya eyyühen nas demiyor, ya meaşirun nas.
Ya maşallah.
Ey insan topluluğu.